Merhaba, CeraVe'de bugün çok kuru ciltler için cilt bakım rutinini göstereceğim size. Şimdi bir nemlendiren temizleyici, çok kuru ciltler ve kuru ciltler kullanabilir. İki boyu var. Zaten yıkamayabilirsiniz de ıslak cilde bir basımlık alıp parmaklarınıza yayıp durulayabilirsiniz ya da silebilirsiniz. Bununla temizlediniz. Çok kuru ciltler için 3 tane seçeneğimiz var. Birincisi 50 milimlik tüp boy. İkincisi losyon şeklinde akışkan boy. El, yüz, vücut her yere kullanılabilir. Üçüncüsü kavanoz boydur. Yani çok kuru ciltler bu üçünden birini tercih edecek. Ya akışkan ya kavanoz ya da bu tüp olan üçünü tercih edecek. Ve yanında da temizleyici olarak dilerseniz küçüğünü, dilerseniz büyüğünü kullanabilirsiniz. Kısa bir video oldu, kusura bakmayın. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağlıklı ve keyifli günler diliyorum size.